4 temel taktik videosuyla karşınızda. Bu kanalda videoların özetlenip kitap haline getirilmiş versiyonuna sınavkoçuömer.com'dan ulaşabilirsiniz. Bu kitapta iki tane kitap mevcut web sitemizde. Öğrenme Koçu kitabında hafıza, odaklanma, motivasyon, uyku, stres, kaygı, depresyon, özşefkat, mükemmelliyetçilik, plana sadık kalma, esnek düşünme, ne istediğini bulma, erteleme, disiplin bu konular var. Bir de Sınav Koçu Ömer kitabım var. Sınav Koçu Ömer kitabında direkt sınav hazırlıkta işe yarayacak taktikleri barındırıyor. Şimdi birinci taktiğimiz bilmediğini kabullenerek öğrenmek. İki çeşit soru tarzı var. Bilgi sorusu, pratik gerektiren soru. Bilgi gerektiren soruda ya sorunun içerisinde ya öncüllerde ya şıklarda belli başlı bilgiler var. Ve bizim bu bilgileri sorulardan öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl öğreneceğiz sorulardan? Bilmediğiniz her bilginin yanına soru işareti koyacaksınız veya B yazacaksınız. Daha sonra o bilgileri yazdığınız bir sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Bu sorulardan öğrenme özet defterine bilgileri kaydedeceksiniz. Yalnız bunu yaparken iki çıkmış soruları ve iyi denemelerdeki sorulardaki bilgileri normal test kitaplarındaki bilgilerden ayıracaksınız ve bir sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Yapamadığınız her soruda, boş bıraktığınız sorularda bilmediğiniz bilgiler mevcut. Ya şıkta ya öncülde ya sorunun içerisindeki o bilgiyi seçiyorsunuz. O bilginin üzerine bilmiyorsanız bir soru işareti koyuyorsunuz veya B yazıyorsunuz. Daha sonra onu kaydediyorsunuz defterinizde. Örneğin bu sorudan gidelim mesela. Altı çizgili sözcüğün hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birinci şıkta A şıkkında ne var? Barışsever var. Ben biliyor muyum bunun bitişik mi ayrı olduğunu bilmiyorum. O zaman B yazdım yanına. B yazdıktan sonra eğer doğruysa barışsever, bitişikse özet defterime barışsever olarak yazacağım. Yazım kuralları bölümündeki konu konu o sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Orada o konunun altına barışsever bitişik yazılır. Örneğin gökdelen. Gökdelen bitişik mi ayrı mı bilmiyorum. Yanına soru işareti koydum. Ve daha sonra gökdeleni ben soruyu yazdım defterime ve o defterden tekrarladım. Şimdi ben çünkü gökdelen ayrı mı bitişik mi bilmiyorum. Emin değilim. O zaman bu soru işareti koydum. Şimdi ne dedik? Yanlış yaptığınız sorularda, boş bıraktığınız sorularda bilmediğiniz bilgiler var. Aynı zamanda emin olmadan yapmış olduğunuz doğru sorularda da bilmediğiniz bilgiler mevcut. Emin olmadan yapıyorsanız doğru yapsanız da bir önemi yok. Emin olarak doğru yapma, çünkü iki şık arasında kalıyorsunuz ve o iki şık her o soru karşınıza çıktı mı size bir kaygı oluşacak ve doğru yapıp yapmayacağınız belirli değil. Onun için emin olmuyorsanız yine soru işareti koyun, B yazın. Emin olarak bilmeniz gerekiyor sorulardaki bilgileri. Bilmiyorsanız B yazın. Bilmediğiniz konusunda dürüst olun kendinize. Bilmiyorsanız, tam olarak bilmiyorsanız B yazın. Sonra da onu bir deftere yazın. Bu deftere yazma şeklinde ne olacak biliyor musunuz? Tüm soru bankaları konu anlatımlı kitap haline gelecek. Çünkü çoğu bilgi ne konu anlatımlı kitapta var ne derste anlatılıyor. Çoğu bilgiyi o sorunun testlerini çözerken öğreniyorsunuz. Onun için o sorulardaki bilgileri not almanız, özet defteri yapmanız gerekiyor bu bilgilerden.
Böyle yaptınız mı soru çözmeyi bırakacaksınız. Direkt sorulardan bilgi edinmeye konsantre olacaksınız. Ve soru bankası konu anlatımı kitaba dönecek ve mümkün olduğu kadar bilmediğiniz bilgiyi tespit etmek için soru çözeceksiniz. O bilgileri de tekrar tekrar yazıp tekrar tekrar tekrarladığınız için iyice kafanıza yerleşecek. Bir kere doğru yapmış olmayacaksınız. 10 kere 100 kere karşınıza geldim. Her geldiğinde doğru yapmış olacaksınız bu şekilde. Mesela yine obruk, dolin ve uvala neyde bulunur diyor. Soru işareti, bilmiyorum. Cevap neyse, cevap mesela kireç taşıysa kireç taşı diyeceğim ki obruk, dolin, uvala kireç taşında bulunur. Cevabı bilmiyorum. Bilmiyorsan soru işareti koy. Ve bu şekilde sorulardan bir özet defteri yap kendine. Bunu sorudan ayrı bir özet defteri yapabilirsiniz. Direkt sorular üzerinde çalışarak da yapabilirsiniz. Yani sorunun üzerine de yazabilirsiniz. Uvala, dolin şurada bulunur. Yani soruları kesip veya soruların fotoğrafını çekip onun üzerine de açıklama yazabilirsiniz. Sorularla konuşun. Sorulara açıklama yazın. Anlayacağınız şekilde. Doğrusunu, doğru bilgileri sorulardan öğrenmiş olacaksınız. Onun için doğru yapmanızın bir önemi yok. Bir kere doğru yapmak değil, her karşınıza çıktığı zaman doğru yapmak önemli olan. Bir diğer soruda da mesela troposferin özelliklerini soruyor. Troposferin özellikleri. Birinci öncül biliyor muyum bilmiyorum, soru işareti. İkinci öncül biliyor muyum bilmiyorum, B. Üçüncü öncül biliyorum. Dördüncü öncül soru işareti. Daha sonra diyeceğim ki mesela 1 ile 3 doğruysa diyeceğim ki atmosferin su buharının tamamına yakını burada bulunur. Nerede bulunur? Troposferde bulunur. Bunu yazacağım. Ve yaza yaza tekrar tekrar hep yazıp hep tekrarlayıp iyice beynime bunları, o bilgileri iyice zihnime yerleştirip.